Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Minecraft'ta bir şehir yapacağım arkadaşlar. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ya geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Kanalımın izlenmeleri gerçekten çok iyi. Hemen arkadaşlar evimizi şu beton bloklarından üç siyah blok ben yapacağım. Düş, ben yapacağım arkadaşlar şimdi. İlk başta siyahlarla güzel bir temel atacağım. Şurası evin giriş bölümü olsun. Burası evin giriş bölümü. Biraz geriye gidip şuradan bir tane blok atarsam böyle şehri güzel bir şehir gibi yapacağım arkadaşlar aynı. Şimdi buradan bir tane daha blok ve buradan da aynı şekilde gidip kaç blok var şimdi burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz blok var buradan arasından. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurayı kırarsak şöyle şuraya katarsam sekiz. Bu şekilde bir şey yapacağım. Evin temellerini attığımıza göre arkadaşlar ben buralara hemen bir iki x yapayım. Siz de izlersiniz arkadaşlar katar. Hadi o zaman iki x'e geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonunda ev bitti arkadaşlar. Arkadaşlar evin içini yapmadım. Çünkü arkadaşlar daha çok düzgün bir mod paketi bulamadım. Gerçekten böyle güzel bir şekilde güzel bir ev eşyalarının olduğu bir mod paketi bulamadım. Olsaydı ikinci katı yapacaktım. Tek tek odalara ayırıp şey yapacaktım. Siz yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir mod paketi biliyorsunuz. Şu yerlere de güzel bir kemik bloğu şey yaptım. Yürürken güzel ses de geliyor. Şey çatı şeyine de damına da böyle çitler ördüm. Arkadaşlar evet böyle yaptık. Güzel oldu arkadaşlar. Evet yani. Evet arkadaşlar, evimizi yaptık. Sizce diğer videoda ev mi yapalım bir tane daha? Yoksa güzel bir halı saha mı? Ya da güzel bir hamburgerci mi yapalım? Sizin tercihlerinizi tercihinize bırakırım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hadi bugün bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Bye.